altmış beş adet limona ödediği parayı elli adet limonun satışından elde eden manavın karı yüzde kaçtır? Şimdi altmış beş adet limona ödediği para şöyle olsa mesela altmış beş limona her bir limon bir T L olsa ne olur? altmış beş T L öder değil mi? Tamam. Şimdi ama ne diyor? altmış beş adet limona ödediği parayı elli adet limonun satışından elde eden. Yani elli adet limonun satışından da ben altmış beş T L elde ediyorum. elli adet limonun satışından da ben altmış beş T L elde ediyorum. O zaman ben diyorum ki burada ne yapmıştım? Hepsi limonun tanesi bir T L idi. Bakalım burada kaç T L olacak? Onu bulmam için ne yapmam gerekiyor? altmış beş bölü elli yapmam gerekiyor. Şimdi bir kere elli, elli şöyle on beş. on beşin içinde elli var mı? Yok. O zaman sıfır koydum. Buraya da virgül koydum. üç kere üç kere elli yüz elli. Ne oldu? Burada altmış beş limonu altmış beş T L neydi? Limonun tanesi bir T L idi. Ama elli limonu altmış beş T L elde edersem limonun tanesi bir virgül üç T L. Şimdi bu T L'leri bir T L nedir? yüz kuruş. bir virgül üç T L nedir? yüz otuz kuruş. Bakın buradan da gördüğünüz gibi zaten yüzden yüz otuza yükselmiş. O zaman bunun karı yüzde otuzdur. on dokuzuncu sorunun cevabı Edirne.